Çek, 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 çek. Topla. Haydi. Haydi aslanlar. Ya hak. Haydi, haydi, haydi. Haydi. Hak. Haydi. Haydi.
Koş! Tekfur Nikola'ya haber ver! Kuzey'in surları iyice çatırdadı!
Haydi yiğitler. Haydi aslanlar. Haydi yiğitler. Haydi. Haydi.
Konuş konuş!
Efendim, surların kuzeyinde çok tahrip oldu. Çatır diyor.
Çatırdamayacak. Anladın mı? Surlar çatırdarsa eğer ordu çatırdar. Ordu çatırdarsa biz çatırdarız. Bu kale çatırdar, anladın mı? Öyle bir şey olursa Osman adamlarına bırakmam. Sizi ellerimle boğarım. Ellerimle. Çık. Çık. Hepiniz çıkın. Bu kale Yıkılmayacak. Yıkılmayacak.